Ben on altı yaşımdan yirmi iki yaşına kadar ateist biri olarak yaşadım. Sonra kendim için sorularımın cevabını tatmin edecek şekilde bulup iman ettikten sonra namaz, oruç gibi farz ibadetlerimi aksatmadan yerine getirmeye çalışıyorum. Hiç de aksatmadım. Zaman zaman namazı kaçırsam bile mutlaka kazasını kılıyorum. Sorum şu: İman etmediğim geriye dönük altı yılın namaz ve oruçlarından mesul müyüm? Hayır. Namaz da, oruç da, diğer şeyler de farzlar, hepsi de Müslümanlar için farzdır. Kafire farz değil. Yani kafir namaz kılmaz. Dolayısıyla bir insan kafirken namaz kılmak zorunda olmadığı için Müslüman olduğu zaman da o namazları kaza etmez. Ama Müslümanken namazı kaçırdıysa, namazı kılmadığı vakitte Müslüman olduğu için namazı kaza etmek zorundadır. Tüm mezheplerin görüşü bu. Bir tek Hanbeli mezhebinin görüşü farklı bu konuda. Hanbeliler diyorlar ki namaz kılmayan kafir olur. O yüzden Müslüman da olsa namazı kılmadığı anda kafir olmuştur. Onun için namazı kaza etmez. Ama bizim Hanefi mezhebi, Şafiiler, Malikiler, bunlar bunu, bu görüşü kabul etmiyorlar. Cumhur ulemaya göre, yani ekseriyete göre e, namaz kılmayan kafir değildir. Müslüman sayılır. O yüzden namazı kılmamışsa onları kaza etmek zorundadır. Yani bu soruyu soran daha öncesinde ateist olduğu için namazı kılmak zorunda değildi. Ve e, onları kaza etmesine de gerek yok. Peygamberimiz hadiste buyuruyor ki, İslam geçmişi siler. Yani bir insan kafir iken Müslüman olduğu zaman geçmişi silinir. O yüzden de namazı kaza etmesine de gerek olmaz.